Evet, bugün Göçmenler Derneği'ndeyiz. Sevgili Başkanımız Necat Osman'la beraberiz. Olarak neler yapıyorsunuz? Ve öncelikle ben sizi kendinizi tanıtmanızla başlamak istiyorum. Sizi tanıyabilir miyiz? Necat Osman kimdir?
Evet. İlk önce hepinize hoş geldiniz diyorum. Bizlere onur ve gurur verici bir işlemde bulunuyorsunuz. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben Necat Osman, Bulgaristan'ın küçük bir şehrinde doğdum. Ve 94 yılında da göç edip Gazi Osman Paşa'ya geldim. Tabii ki Gazi Osman Paşa'da Göçmenlere Yardım Derneği'nin içinde buldum kendimi. Tabii ki göçmenlerin yoğun olduğu bir bölge olduğu için Gazi Osman Paşa'mız dernekte değişik faaliyetlerde bulunduk. Ve en başta ilk Bulgaristan'dan gelen göçmenlerle ilgili çalışmamız seçimler oldu. Biliyorsunuz sık sık seçimlerle devam ediyoruz son yıllarda. Bizim bu bölgede neredeyse en çok göçmenlerin olduğu bir bölgedeyiz Gazi Osman Paşa. Evet. Seçimlerle ilgili çok çabalarımız oldu. Artı bizim derneğimizin amacı da yani Bulgaristan'la Türkiye arasında bizim hemşerilerimizle bir köprü oluşturmamız için buralarda bulunuyoruz. Dolayısıyla bizim değişik faaliyetlerimiz de var dernek olarak. Faaliyetlerimiz şu: Bulgaristan'da göçmenlerin bulunduğu bölgelerde iftar programları yapmak. Artı biliyorsunuz bizim Bulgaristan'da Türk partimiz var. Orada da faaliyetlerde bulunuyoruz. Ama hep bu konuların içinde de en çok faaliyetlerimiz, amacımız da derneğin el birliğiyle, birlik beraberlik içinde bütün çifte vatandaşı olan göçmenlerimiz de Bulgaristan'ın ekonomisine, Bulgaristan'daki olan hemşerilerimize yardımda bulunması. Biz onların siyasetine karışmak istemiyoruz Bulgaristan'da. Ama amacımız oradaki arkadaşlarımız iyi bir hayat ve daha rahat bir şekilde kendi örf adetlerini ve haklarını korumalarını istiyoruz. Bizlerin derneğimize gelen Vatandaşlarımız, arkadaşlarımız, soydaşlarımız daha fazla bu seçimlerde nerelerde oy kullanmak istediklerini veya nasıl Bulgaristan'daki hemşerilerimize yardımda olacaklarını sormak için bizlere gelirler. Biz de her zaman olduğu gibi onlara yardımda bulunuyoruz. İşte şu aralarda, şuralarda sandıklar olacak, buralarda işlemler böyle olacak gibi destek ve yardımda bulunuyoruz.
Bu sene sanıyorum ayın 2'sinde tekrar bir seçim var.
Şu anda evet.
Sandıklar kuruldu diye biliyorum ben.
Evet.
Bu konuyla ilgili biraz da bilgi
alalım. 2 yılın içinde 4 sefer seçime gitmiş oluyoruz. Bu 5. seçim olacak. Bölgemizde, Gaziosmanpaşa bölgesinde iki tane sandığımız olacak. Kadri Yörük İlk Öğretim Okulu'nda iki sandığımız olacak. Yani Sultan Gazi'de Merkez Cami'nin orada iki tane sandığımız olacak. Eyüp Sultan'da bir sandığımız olacak yine okulda, 75. Yüzyıl okulunda. Bayrampaşa'da yine bir sandığımız olacak. Dolayısıyla bütün hazırlıklar var zaten. Vatandaşımız da biliyor nereye ne yapacağını. Bizler partiyi ayırmadan, hiç kimseyi yönlendirmeden, işte şu parti bu parti gibi demeden oy haklarını gelip kullanmalarını istiyoruz. Ama gönlümüz tabii ki Bulgaristan olunca Hak ve Özgürlükler Partisi'dir. Gönlümüzde o var. Hemşerilerimizden rica ediyorum, 13 numara. Bu sefer biz 13 numaradayız. 13 numaralı oyumuzu gidip sandıklarda kullanmalarını rica ediyorum. Çünkü bizim normal Bulgaristan'daki siyasette, parlamentoda olan arkadaşlarımızın çok yapabilecek şeyleri var. Çok problemleri de var Bulgaristan'daki vatandaşlarımızın. Onların şimdiye kadar 36 milletvekilimiz var ama biz 40 milletvekilini aşmak üzere bu hemşerilerimizden destek istiyoruz ve açacağız da, kararlıyız. Artı biz 40 milletvekilini geçtiğimizde Bulgaristan'da Türk Partisi'nin, bu demek ki biz bu sefer iktidarda olma şansımız var ve iktidarda da olmak istiyoruz artık bizim Türklerimizin orada haklarını korumalarını ve daha iyi gelecek gençlerimize bırakmayı düşünüyoruz ve buna da inanıyoruz olacağına yani.
söz sahibi olacağız. Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Biliyorsunuz 6 Şubat'ta Türkiye çok büyük bir felaket yaşadı. Bizim inanılmaz depremden 10 tane ilimiz hemen hemen haritadan silinmek durumuna geldi. Bu konuyla ilgili Bulgaristan'dan da çok ciddi yardımların geldiğini, sizin vasıtanızda, sizin aracılığınızda vesaire geldiğini biliyoruz. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz zaten dernek olarak 60 milyar bir yardımda bulunduk Afet Koordinasyon Merkezi'ne, Ziraat Bankası üzerinden yardımımızı dernek olarak yaptık. Bundan daha önceki felaketlere de hep yardımlarda bulunduk ama bu sefer de yine bulunduk. Allah'ın izniyle bir yardım daha yönetimdeki arkadaşlarımla görüşüp de bir yardım daha yapacağız. Ama Bulgaristan'dan da Rodop Dağları'ndan daha fazla yardımlarımız dokundu. Bunlar hep birlikte tırlarla toplanıp Kırcaali bölgesine getirildi. Kırcaali bölgesinden de Belediye Başkan Yardımcılığı Hasan Aziz Belediye Başkanımız ve partinin kurucularıyla birlikte yönetimiyle Edirne'ye gönderdik tırları, yardım tırlarımızı. Geçen hafta da Büyükelçimizin, Sofya'da Büyükelçimizin aracılığı ile de 70 konteyner gönderdik Türkiye'ye. Deprem bölgesindeki arkadaşlarımıza yardımda ve onlara işte orada ihtiyaçlarını karşılamak için. Yani bu yardımlarımız daha da devam edecek. İnşallah şimdi bir seçim kampanyasındayız ama Bulgaristan'daki seçimlerden sonra da yine kampanyalarımıza devam ettireceğiz ve yardımda bulunacağız. Yani
Allah böyle bir felaketi bir daha bu ülkelere yaşatmasın, dünyaya yaşatmasın diyoruz. Ölenlere rahmet diliyoruz. Yaralılar var. Onlara da acil şifalar diliyoruz.
İşte Dediğimiz gibi ben her zaman bunu savunuyorum diyorum da bize burada A parti B parti ile ilgili bir sıkıntı ve bir yol değil. Bizim derneğimiz bütün Türkiye'deki ve yurt dışındaki olan partilere derneğimiz açıktır. Herkes rahatlıkla gelebilir. Hiçbir sıkıntımız yok, bir problemimiz yok. Partilerle de ilgili gönül rahatlığıyla herkesi burada karşılayabiliriz ve karşılıyoruz da. Ama Köprü, biz Bulgaristan Derneği olarak Bulgaristan'la Türkiye'nin arasında bir köprüyüz ve bu köprü ebediyete kadar da devam edeceğini düşünüyorum ve bu köprü devam edecek.
İnşallah biz de bunu temenni ediyoruz. Buradan son olarak söylemek istediğiniz, göçmenlere söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz mesaj ne olur?
Şimdi göçmenlere vermek istediğim mesaj en son ayın 2'sinde pazar sabah 8, akşam, şey, sabah 7, akşam 8'e kadar 13 numaralı pusulamızda <laughs> oylarını kullanmalarını rica ediyorum. Gerçek talebimiz de artık biz iktidar olmak istiyoruz Bulgaristan'da. Bütün hemşerilerimin desteğini istiyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için. Burada.
Ben de sizlere çok teşekkür